Evet, selamünaleyküm dostlar. Bazı kardeşlerimiz sülüklerimizin çiftleşmediğinden dert yanıyorlar. Onlar için de ve kendim için de bir video çektim inşallah. Burada Konya'dayım, annemin evindeyim. Bu malzemeleri aldım. Gördüğünüz bu Alman torfu arkadaşlar. Herhangi bir katkı maddesi olmadığı için onu tercih ediyorum. Maalesef Türkler işlerini doğru düzgün yapmadıkları için onlara güvenemiyoruz işin açıkçası. Şimdi bu on litrelik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saklama kabı. <clears throat> Küçük de bir tane içine girecekleri bir su kabı. O da yine saklama kabı. Torfumuzu döktükten sonra biraz nemlendiriyoruz, sulandırıyoruz arkadaşlar. Normalde benimkilerin bir tanesi ee, şeydi, yumurtlama dönemindeydi. Şimdi bakalım. Bir tanesi yumurtlamak gerekiyordu. Şimdi kaç tanesi yumurtlayacak? Şimdi bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar, burayı da ben bu kapağını böyle deldim. Böyle bir tülbenti geçiriyoruz. Şu şekilde kapatıyoruz. Aman dikkat edin arkadaşlar, bu tülbent de aslında ince. Buradan kapağını şu şekilde kapattığımız vakitte bu şekilde karanlık odaya koyduğunuz vakitte Allah'ın izniyle bir ay sonra yumurtalarını görebilirsiniz. Arkadaşlar bu tülden bugün dört tane <laughs> sürüm kaçtı maalesef. Bak şu incelikten kaçabiliyorlar. Dikkatli olun.